Merhaba arkadaşlar. Ben Erkin Ertuğrul. Bugün ki yapacağımız işte hastalıklardan, musibetlerden ve olumsuzluklardan ulaşmak, uzaklaşmak için yapacak olan bir işlemdir. Bu tür işlemler genelde insanların sağlığını olumlu yönde etkiler. Nokta koydum yerde adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz ve daha sonra bu kağıdı bir bardağın içine koyun ve bir hafta evinize bekletin. Bu kağıdı tekrar bir hafta sonra alıp toprağa gömün ve bu süreçte hayatınızdaki birçok şeyin olumlu olacağını göreceksinizdir. Bilgisayar ekranından çıktı olarak alın bu gösterdiğim kağıdı ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercik Ötecan. Bugünkü yapacağımız işlem sağlık işlemidir. Eğer ki üzerinizde huzursuzluklar ve sağlık sorunları yaşıyorsanız bununla beraber bu hazırladığınız işlemi uygulayabilirsiniz. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşe yakıp küllerinde olan suyu da gönderiniz. Kısa sürede etkilerini göreceksiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana basıp üzerine ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Ben Ergümen Koca. Bugünkü yapacağımız işlem iş yerinde kendinizi iyi hissetmiyorsanız çalışmak istemiyorsanız yapacağımız bir işlem bu işlem nokta koyduğum yerlere adınızı doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz ve daha sonra bu hazırladığımız işlemi cüzdanınıza taşıyın bir ay içinde kendinizde hissedeceksiniz ayrıntılı işlem yaptırmak isterseniz de bana whatsapp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.